Asıl risk Bursa Yalova hattında. Asıl risk Tekirdağ Şarköy tarafında. Asıl risk Çanakkale, Balıkesir Erdek tarafında. Bunu unutmasınlar.
Bunlar kritik noktalar mı?
Evet.
İstanbul'u etkilemesi muhtemel yerler, bölgeler.
Evet. Özellikle 2026 Mart sonrası etki başlıyor. Mart-Eylül arası, özellikle Mart, Nisan, Haziran ayı, Haziran'daki dolunay, Eylül ayı çok dikkat çekiyor.
2026.
Evet.
Haziran-Eylül arası mı?
Evet.
Yüksek deprem mi bekliyorsun? Net sorayım.
Yani 6'ya dayanabilecek, hatta 7'ye dayanabilecek, 7'yi dilerim ki geçmez, böyle bir potansiyelimiz var. Dilerim ki bir Balıkesir 6.2 gibi olur. Çok büyük etki yaratmaz. Bir yıkım oluşturmaz.